Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadın çalışanların evlenmeleri halinde hak edebildikleri evlilik tazminatından bahsedeceğim. Bu tazminat Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında çalışırken evlilik nedeniyle işten ayrılanlara ödenen bir tazminat türüdür. Videonun devamında evlilik tazminatı şartlarının neler olduğu, bu haktan kimlerin yararlanabileceği ve konu hakkındaki diğer tüm sorularınızın cevabını bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Evlilik tazminatı alma hakkı için kıdem tazminatında aranan genel şartları sağlamanız gerekiyor. Evlilik tazminatı kıdem tazminatının bir çeşididir. Evlilik tazminatı ve kıdem tazminatı ayrı şeyler değildir. Bunu öncelikle belirtmek isterim. İkisi birbirine karıştırılıyor ve abonelerimin çoğu evlilik tazminatı aldım kıdem tazminatı da alabilir miyim diye soruyor. Evlilikten dolayı ödenen tazminat zaten kıdem tazminatıdır ve ayrıca tazminat adı altında bir ödeme yapılmaz. Evlilik tazminatı alma şartlarını kısaca şöyle sıralayabiliriz. İşyerindeki çalışmanızın en az bir yıl olması, Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında çalışıyor olmanız, resmi nikah tarihinden itibaren en geç bir yıl içerisinde evlilik nedeniyle işten ayrılmanız gerekmektedir. Bu tazminat sadece kadın çalışanlara ödenen bir tazminat türüdür. Evlenen erkek sigortalı evlilik nedeniyle işten çıkmak istediğinde bu tazminatı alma hakkı olmamaktadır. Evlilik tazminatı başvurusu için öncelikle resmi nikahı çıkarmış olmanız gerekmektedir. Belediyeden evlilik cüzdanınızı aldıktan sonra evlilik cüzdanı fotokopisi ve dilekçe ile işyerine başvurmanız yeterli olacaktır. Dilekçe örneği için açıklama kısmında bağlantısını bıraktığım web sitemin ilgili sayfasını ziyaret edebilir ve hazır dilekçeyi indirebilirsiniz. Evlilik tazminatı için resmi nikah çıkarıldıktan sonra bir yıl içerisinde işten çıkılması ve tazminat talebinde bulunulması gerekmektedir. İşveren talebi sonuçlandırarak çalışanın tazminatını 30 gün içerisinde ödemelidir. Evlilik tazminatı talebi olursa çıkış verilmesi gerekir. İşverenle uzlaşırsanız tazminatınızı alarak işe devam edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.